Evet.
Dönemde bu, bu gerçekleşmeyince bu defa kısmi kısmi sözleşmeli personel istihdamına gidildi. Bakın iki bin on bir yılında kamudaki tüm sözleşmeliler kadroya geçirildi.
Evet.
Yaklaşık üç yüz bin kişi.
üç yüz bin kişi, evet.
üç yüz bin kişi. Ama iki bin on bir yılından sonra, yani aradan geçen on yılda, iki bin on ikiyi de katarsak hani on yılda tekrar beş yüz altmış sekiz bine ulaştı.
Evet.
Ve bunların içerisinde enteresandır bakın, bunların içerisinde o kadar farklı e, alt mevzuatlara göre çalıştırılan sözleşmeler var ki, bir süreli sözleşmeli dediğimiz <coughs> e, üç yıl sözleşmeli çalışıyor, dördüncü yıl kadroya geçiyor.
Evet, aynen. Evet. Dör, dördüncü yıl, evet. üç artı bir diye geçiyor.
Evet.
Evet.
üç artı bir tanesi onlar. Diğerleri ebediyen sözleşmeli çalışacak, süresiz sözleşmeliler.
Evet.
Yani bu arkadaşlarımız bir kere sözleşmeli girdiği zaman emekli olduğunda da sözleşmeli olarak e, devlet ilişiğini kesecek.
Evet.
Böyle olanlar var. Ki bunların mali haklarında da sosyal haklarında da ciddi gerilemeler var.
Evet.
Bakın e, vekil ebe ve hemşireler var.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz? Bu sağlık hizmeti veriyor normal devletin sağlık kurumlarında. Genelde bunlar da aile sağlığı merkezlerinde çalışıyorlar. Ya da hastanelerde çok az bir kısmı çalışıyor. Aynı hizmeti veriyorlar vekil ve ebe hemşire. Ya şimdi ebe ve hemşirenin vekili olur mu Allah aşkına? Bizde bildiğimiz vekalet üst düzey kamu yöneticileri içindir.
Evet. Evet.
Çok enteresan.
<laughs>
Yani bunlar tamamen emin olun bana göre zorlamayla uydurulmuş çalışma alt mevzuatlar.
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Şimdi gidiyorsunuz bir sağlık ocağına, kamu dışı aile sağlığı çalışanlar. Yani devlet memuru değil ama kamuda çalışıyor. Bu nasıl iş bilmiyorum. Hani e orada işte bu vatandaş gittiği zaman orada kaydı yapan, e, hekime yardımcı olan insanlar bunlar. Bunlar da yine hemşireler de var işlerinde, ebeler de var.
Evet.
Yani böyle gerçekten